E, ve sistemi uygulamaya çalıştık.
Teşekkür ediyorum başkanım. Çok
Başkanım. Yani her şeyi ölçülü yapmak gerekiyor.
Ee, elimizde varken bir şeyleri verip değerlendirmemiz gerekiyor.
Yani burası Sivas için bir markadır, Sivas için bir değerdir.
Yani. Evet.
Biz de e, bu beş yıllık süreç içerisinde burayı yıpratmamak için elimizden gelen her türlü şeffaflığı, kaydı e, ve sistemi uygulamaya çalıştık.
İnşallah. Güzel.
Burada da bizden yaklaşık iki yüz çok çok gelir, çok çok dağıtırız. Bunun haricinde bizim evlere sıcak yemek göndeririz. Evde yemeğe gönder başlatırız.
Öyle diyorlar başkanım, çok memnun. Halk o kadar memnun ki hani birebir görüşüyorum evlerde.
Evet.
Diyorlar Hayat Ağacı'ndan biz memnunuz. Hani tabii ki olur inşallah.
Şimdi şunu getirdiniz bugün verdiniz ya.
Evet. Evet.
Bu burada kayda girer.
Evet.
Bir yıl sonra da geldiniz sordunuz, dediniz ki bunu kime verdiniz diye. Bir yıl sonra, iki yıl sonra ben size bu çikolatadan tane tane kime vermişiz listesini çıkartırız.
Evet. Belli.
Her şey kayıtlıdır. Servis gider, bir daha gelir, bir daha götürür.
Evet. Evlere servis yapılıyor değil mi?
Şimdi servis yüzde seksen azaldı. Bu Kurban Bayramı'ndaki yapmış olduğumuz, vatandaşın kesmiş olduğumuz kurbanları.
Hmm.
Kurban, her yıl kurban bayramlarında organizasyon yapıyoruz ya. Şu da günlük gelen adak kurbanları, koyun. Bu sığır eti loktur, bu koyun eti biliyorsunuz kemiklidir.
Hmm. Evet. Başkanım dedim.
İsteyen bunu alır, isteyen bunu alır. Ee, burada e, ihtiyaçlı mı değil mi ona bakılır, ona göre de yardım edilir. Hiç kimseyi ayırmadık. Beş yıllık süre içerisinde hiç kimseyi kayırmadık. Ee, burada e, gariban olan, ihtiyaçlı olan dulumuza, yetimimize e, imkanlar dahilinde katkılar sağlamaya çalıştık. Ben e, duyarlılığınızdan dolayı Ece Mahallesi muhtar adayına ve azalarına teşekkür ediyorum. Biz de teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum başkanım ama burada işte bizim kampanyalarımız aynı devam edecek inşallah. Muhtar adayı seçilsek de seçilmesek de yardımlaşma dernekleriyle uğraştığım için birebir bundan sonra daha fazla çalışacağım. Daha fazla yardımlarımı inşallah esirgemeyeceğim. Vatandaşlarımızla birebir görüşerek yardımlarımızla destekleyeceğim sizleri başkanım.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben de teşekkür ediyorum başkanım.
Başarılar diliyoruz.
Ben de size başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Teşekkür ettim.